Ey Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbimiz, bütün hamd ve şükürler sana mahsustur. Alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün cümle müminlerin üzerine salatu selamlar olsun. Allah'ım, bu seher vaktinde günahkar bir dille ellerimizi açtık, kapına geldik. Rabbimiz bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Allah'ım, bugünün feyzinden, bereketinden bizi nasipdar eyle. Bugünün şerlerinden ve musibetlerinden bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan, kusurlarımızdan, hatalarımızdan dolayı pişmanız. Rabbimiz, sen gafursun, sen Rahman ve Rahimsin, sen merhametlilerin en merhametlisisin. Allah'ım, bütün günahlarımızı bağışla, bizi tertemiz eyle, bizi sevdiğin salihler zümresine ilhak eyle. Ey her şeyi yoktan var eden, kün feyekün emrinle her şeyi yoktan var eden Yüce Rabbimiz, her şeye hükmeden ancak ve ancak sensin, her şeye kadir olan sensin. Rabbimiz, bizi kul olarak yarattın, kulluğumuzdan haberdar ettin, iman nimetini bize bahşettin. Rabbimiz, imanımızı kuvvetlendir, kalbimizi nurlandır, gözümüzün nurunu arttır, basiret ve ferasetimizi arttır Allah'ım. Ey Rabbimiz, şu anda duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin dile getirdiğimiz ve getirmediğimiz, bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün hayırları, bütün dert ve kederlerimizi bizden gider, bütün hayırlı isteklerimizi bize ihsan eyle. Ey Allah'ım, biz daima senden hayırlı olanı istiyoruz. Hakkımızda hayırlı olanı bize ihsan eyle. Şerli olan şeylerden de sana sığınıyoruz. Şerli olan şeyleri de bize verme Allah'ım. Ey Rabbimiz, bu dünyada hayırlı, sağlıklı, güzel bir ömür ile yaşayıp, kulluk bilinciyle her hareketimizde senin rızanı gözeten kullarından eyle bizleri. Ey Rabbimiz, bizi kendinden başkasına muhtaç etme, biz ancak ve ancak sana muhtacız. Allah'ım, Senden korkmayan bir kalpten, faydasız ilimden, kötü huy ve ahlaktan sana sığınırız Allah'ım. Kur'an-ı Kerim'e rağbetimizi arttır, onu hakkıyla okuyup anlayıp hayatımıza tatbik etmeyi bize kolay eyle. Kur'an'a rağbetimizi arttır Allah'ım. Ey Rabbimiz, ümmet olarak bize birlik ve beraberlik ver. Birlik ve beraberliğimize kasteden bütün düşmanları kahru perişan eyle Allah'ım. Allah'ım, şu anda yeryüzünde zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize inayet eyle. Onların derdiyle dertlenmeyi bize nasip eyle. Onlara yardım eden kullarından eyle bizleri. Ey Rabbimiz, Müslümanlara zulmeden zalimlerin hidayeti mümkünse ihsan eyle. Hidayetleri mümkün değilse Kahhar ismi şerifinle, Kadir ismi şerifinle, El-Hakim ismi şerifinle kahru perişan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, zalimlere fırsat verme, onları zelil eyle, onların güçlerini zayıf eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, müminleri yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle, gücümüzü arttır, birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Fitne fesatçılara, tuzak kuranlara ve zalimlere fırsat verme Allah'ım. Ey Rabbimiz, ümmet olarak basiret ve ferasetimizi arttır. Hakkı hak olarak bilip ona tabi olmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak duran kullarından eyle bizleri. Rabbimiz, bizi nefsimizle baş başa bırakma. Şeytanın vesveselerine uymaktan, şerlilerin şerlerine uymaktan bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, dile getirdiğimiz ve getirmediğimiz, bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün şerlerden, fitnelerden, fesatlardan, kin, nefret ve öfkelerden bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, evlerimize huzur ve bereket ihsan eyle. Kazancımızı helal eyle, bereketli eyle. Daima senden helal rızık istiyoruz. Bizi haramlardan muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, şu anda duamıza amin diyen ve şifa bekleyen bütün hasta kullarına acil şifalar ihsan eyle Allah'ım. Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Ey Rabbimiz, şu anda duamıza amin diyen ve geçim darlığı çeken bütün mümin kardeşlerimizin evlerine bol bereketli rızıklar ihsan eyle, hayırlı iş kapıları ihsan eyle. Ey Rabbimiz, evlenmek üzere olan gençlerimize hayırlı güzel eşler ihsan eyle, dünya ve ahiret saadeti ihsan eyle. Evli olan bütün mümin kardeşlerimizin evlerine huzur ve bereket ihsan eyle. Bütün şerlerden, nazardan, büyüden ve sihirden, her türlü hasetten muhafaza eyle. Allah'ım, nesillerimizden hayırlı bir ümmet çıkar.
Bizi müttakilerden eyle Rabbimiz. Ey Rabbimiz! Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Dualarımıza icabet edecek olan ancak ve ancak sensin. Allah'ım, Ya Vedud ismi şerifinle aramıza muhabbet ve ülfet ihsan eyle. Birbirimizin derdiyle dertlenen kullarından eyle bizleri. Allah'ım, aramızda kin nefreti, buğzu, hasedi ve her türlü kötü huy ve ahlakı davranışı kaldır. Muhabbetimizi arttır. Birbirimizi Allah için seven kullarından eyle bizleri. Ey Rabbimiz, ahiretin de bütün sıkıntılarından bizleri beri eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği bütün hayırları biz de senden istiyoruz. Bize ihsan eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı bütün şerlerden biz de sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, ülkemizi ve bütün Müslüman ümmetini afetlerden, kazalardan, belalardan, musibetlerden ve zulümden muhafaza eyle. Rabbimiz, birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Sana güzel bir şekilde ibadet eden kullarından eyle bizleri. Ahiretin de bütün sıkıntılarından bizleri beri eyle. Hesabını kolay olarak veren, cennetinle, cemalinle şereflenen kullarından eyle bizleri. Rabbimiz bütün dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine ve cümle peygamberler hürmetine, evliyalar hürmetine, salih zatlar hürmetine bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergâh izzetinde kabul eyle. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.